Merhaba sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla soluk kesmeden devam ediyor. Şimdiki durağımıza Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinden sesleniyoruz. Başaranbey Tarım'ın konuğuyuz. Yanımızda ziraat mühendisimiz Sayın Seher Başaran bulunmakta. Bakalım bize sektörü ve sunduğu hizmetler hakkında ne tür bilgiler aktaracak. Merhabalar.
Merhaba.
İlk önce sizi biraz tanıyabilir miyiz? Başaranbey Tarım kimdir? Kaç yıldır bu sektördeyiz? Bu sektöre nasıl atıldık ve nasıl başladı bu hikaye?
Yeni açılmış bir sektör. Bir ayımız daha dolmadı. Yani iki kız kardeş olarak yeni bir işletmeyi ayağa kaldırmak istiyoruz, sunmak istiyoruz.
Ziraat mühendisisiniz. Nereden mezunsunuz? Sizi biraz tanıyalım. Kendinizden bahsedin.
Hı hı. Hatay Mustafa Kemal Üniversitesi mezunuyum. Ziraat Fakültesi, Bitki Koruma. Öyle.
Babadan gelen bir meslek aslında bu.
Yani nasıl babadan gelen bir meslek? Zaten çiftçiyiz, sürekli tarımın içindeyiz, sürekli uğraş alanımız olduğu için yani daha böyle zorlanmadan geçirebileceğimiz için bu mesleği tercih ettim. Kardeşim de bu bölümü okuyor. Öyle.
Toprakla iç içe, halka, tarımcıya, çiftçiye katkı sağlamak açısından Başaranbey Tarım'ı kurduk. Burada faaliyet göstermeye devam ediyoruz. Pekala. Sunulan hizmetler neler burada? Neler yapıyoruz Seher Hanımcığım?
Öncelikle tarımla ilgili yetiştirdiğimiz ürünleri ilk önce sağlıklı, daha sonra beslenme olarak destekleyerek daha yüksek bir verim almak için uğraşıyoruz. Öyle.
Pekala, sizi diğer tarımcılardan ayıran en büyük özelliğiniz nedir? Neden sizi tercih etmeliler?
Neden bizi tercih etmeliler?
Siz topraktan gelmesiniz, toprakla iç içe haşır neşir büyüdüğünüzden dolayı gerek aile, işte gerek babanızdan kaynaklı, haliyle toprağı sevdiğinizden dolayı aslında bu sizin için çok büyük bir fark olabilir.
Evet. Bir de yani nasıl söyleyeyim? Biz daha önce de hani kendimiz de çiftçi olarak çalıştığımız için yani ilk önce kendi toprağımızda uyguluyoruz. Bunun nasıl büyük bir fark yarattığını göstererek çiftçiye daha böyle
sağlıklı, bir verimli bir toprak vermek için çaba gösteriyoruz. Pekala. Bulunduğunuz sektör bir hizmet sektörü, memnuniyet gerektiren bir sektör ve geniş kapsamlı bir sektör. Bu sektörde karşılaştığımız sıkıntılar neler?
Yani daha yeni bir işletme olduğu için biraz zorlanıyoruz. Yani Başka mühendislerle çalışıyoruz, başka diğer firmalardan destek alıyoruz. Yani
Bu şekilde devam ediyoruz ama çok fazla sıkıntıyla karşılaşmıyorsunuz aslında. Pekala. Hedeflerimiz neler? Bir iki sene sonra kadın bir genç girişimci olarak sizleri nerelerde göreceğiz?
Yani daha tabii firmamızı daha büyütmek istiyoruz. Birkaç yerde daha açmak istiyoruz. Mesela şu an kendi kardeşimle burayı işletmeye başlayacağız. Bunları ayrı yerlerde farklı, yani her ikimiz farklı bölgeler, aynen.
Farklı bölgelerde tarım üzerine Başaranbey Tarım'ı şubeler halinde bir iki sene içerisinde görebileceğiz o zaman.
İnşallah hayırlısıyla.
Pekala, buradan son olarak ekran başındaki izleyicilerimize, burada sizi ziyaret edecek olan tarımcılarımıza, çiftçilerimize ve en önemlisi Viranşehir halkına vermek istediğiniz mesajınız nedir?
Topraklarından verim almak isteyen herkesi mutlaka buraya bekliyoruz. Buradan faydalanabilirler.
Vermiş olduğunuz bilgiler için çok çok teşekkür ediyoruz. Başaranbey Tarım olarak başarılarınızın katlanarak devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Evet sevgili Anadolu Haber Merkezi izleyenleri, bugün sizlere Şanlıurfa'nın Viranşehir ilçesinden seslendik. Başaranbey Tarım'ın konuğuyduk. Topraklarınızdan verim alabilmek istiyorsanız, gerçek bir ziraat mühendisiyle çalışmak istiyorsanız ve toprağın dilini anlamak istiyorsanız bir kez de olsun hepinizi buraya bekliyoruz. Sözü buradan alıp merkez stüdyolarına bırakıyoruz.